Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Temmuz Çarşamba günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. İkizler. Sanki o kadar zamandan sonra bir kucaklaşmanız var. Birilerine çok iyi kucaklaşacaksınız. Yani bir sevgi gösterisi var. Sizin için iyisi ve güzeli olmaya başlayacak. Bir hayal kırıklıkları yaşasanız da size iyi gelecek kişiler hep sizin yanınızda olacak. Sizi anlamayan kişilerle aynı yolda yürüyorsunuz. Sizi anlamıyorlar. İstediğin kadar anlat, anlatın siz karşınızdaki kişilere. Sizin düşünceleriniz, fikirlerinizden anlamayan kişiler var. Fişek gibi gelecek haberleriniz de var. Yaptıklarından, size karşı yaptıklarından utanan da bir kişi çıkmış. Yani e, hakkınız olmayan bir şeyin bedelini ödüyorsunuz. Yani hak etmediğiniz bir şeyin bedelini ödüyorsunuz. dört beş güne kadar çok güzel bir müjdeler almaya başlayacaksınız. Sırtınıza yaslayacağınız çok iyi dostlarınız, çok iyi arkadaşlarınız olacak sizin. Sizi bir çıkmazın içinden çıkartacaklar. Başınızdan atmaya çalıştığınız bir kişi var, sülük gibi yapışmış sanki. Maddi ya da manevi anlamda menfaatleri için. Uğraşanlarınız da çok. Birini kovmuşsunuz sanki. Ama pişman değilsiniz. Yeter artık dediğiniz noktadasınız çünkü siz haklısınız. Nasıl mutluysanız o şekilde sokacaksınız hayatınızı. Her şeyiniz artık yerli yerince olmaya başlayacak. Yüreğiniz kırık, kırık dökük. Çok zorda olduğunuz anda bir el uzanacak, sizin hayatınıza bir, e, bir dokunuşu olacak.
Her şeyiniz dört dörtlüğe çevrilip gidecek maddi, manevi, işle konusunda, her konuda. Ağustos uğurlu gelecek size bu, bu ayın sonu. Artık böyle çok maddi yönden çok çile çekmeyeceksiniz diyebilirim. Çok çile çekmeyeceksiniz. Kendi tırnaklarınızla bir şeyleri kazanacaksınız siz. Görmediğiniz, gitmediğiniz bir yerlere gideceksiniz. Siz şımartmışsınız karşınızdaki kişileri. Karşınızdaki kişileri siz şımartmışsınız. İki bayan bir erkek gelecek hanenize, bir misafirleriniz geliyor. Bekleyişleriniz boşuna çıkmayacak maddi manevi işle, yatırımlarla alakalı. Bir yüzleşmeniz var birilerine, uzun süredir görmediğiniz kişilerle. üç dört aya kadar bir gelin çıkacak haneden. Hanenize kim bekarsa bir gelin çıkacak. Bir gelin bir damat olmuş. Yavaş yavaş sanki evinizi boşaltacaksınız. Başka bir yere gidiyorsunuz. Şehir olarak da gittiğiniz yer size çok çok iyi gelecek. Yerleştiğiniz ülke ya da şehir size çok iyi gelecek. Sizin ne kadar acı çektiğinizi gören bile yok. Kendi kendinize acı çektiriyorsunuz. Bir yeri devredeceksiniz, ondan sonra rahat bir nefes alacaksınız. Karnı şişmiş birisi var. Ya birine konuşacaksınız, herkes eteğindekileri dökecek. Ya da bir anne baba olacaksınız ya da torun geliyor.
İş konusunda çok hakkınızı yemişler. Bunun da farkındasınız. Sevgi eksikliği var biraz üzerinizde. Sevgiye, şefkate hasretsiniz biraz. Nerede olduğunu, ne yaptığını bilmediğiniz kişiler var. Üzülmekten başka elinizden bir şey gelmiyor. Planlarınızı harekete geçireceksiniz. Hep beraber çalışacaksınız. Bir hanede sanki iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on kişi çalışıyorsunuz. Belki altlı üstlü de olabilir. Aynı işi yapıyor olabilirsiniz. Ama birlik beraberlik olduğu sürece de kazanmaya da devam edeceksiniz. Bir kazanışınız çok büyük olacak sizin. Bir şeyleri kazanacaksınız. Yüzünüzde bir gülümseme olacak. Biri telefonla size bir haber gönderecek. Yüzünüzde bir gülümseme, bir kahkaha atacaksınız. Hayallerinizi yıktırmayacaksınız hiç kimseye. Sürekli birilerini davet edeceksiniz hanenize ya da iş yerinize. Giden siz olmuşsunuz ama arkanızdan birinin gelmesini bekliyorsunuz. O da birazcık da zor gelecek gibi gözüküyor. Kalsaydınız yerinizde belki gelecekti ama gittiğiniz için, siz gittiğiniz için sanki o sizi cezalandırıyor gibi. Kafanızda bir uğur böceği çıkmış. Hayatınıza giren yeni başlangıç yaptığınız kişi size uğur getirecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.